Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün benim doğum günümü kutlayacağız ve ben pasta seçmeye geldim. Değişik değişik pastalar var ama ben en çok frambuazlı çikolataları, yani çikolatalar nereden çıktı? Frambuazlı çikolatayı beğendim. Şu pasta ve çok hoşuma gitti yani. Çok güzel gözüküyor ama şöyle değişik bir pasta daha varmış ama yani ne bileyim, bence bu daha güzel. O yüzden bunu alacağım. Ve arkadaşım Sare. Nasılsın? <laughs> Doğum günü kutlayacağız işte. Öyle eğlenceli bir şey olacak. Ama şu an kararımı tekrar mı değiştirdim? Ne oldu ya?
Bence çilekli de alalım. Seç bir tane.
Çilekli de çok güzel duruyor ama yani çilekli şu da çok güzel duruyor.
Bak. Hadi seç bir tane.
Ama bu da çok güzel. Onun arkada aynısı var.
Ama bak şunun küçüğü var.
Ha?
Şunu şeker.
Biliyorum biliyorum. Ama aynen. Ya ben kararımı değiştirmeyeceğim ya. Frambuazlı çikolatalı hoşuma gitti.
Hadi al alacaksın.
Tamam, bunu alacağım. Ben tamamım. Bunu alacağım.
Baba alır mısın?
12. Evet, 12.
Ama bir yok.
Ama bir yok. Onun yerine 7 de kullanabilirim. 72 yaşına mı giriyorum?
Evet, 70.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Evde ben tekrar videoya devam edeceğim. Bu arada arkadaşımın YouTube kanalında abone olabilirsiniz. İsmi neydi Sare?
Hatırlamıyorum. Küçük, küçüklük kanalı.
Hatırlamıyorum. Tamam. O zaman <laughs> kaldık. Neyse. Görüşmek üzere. Evde tekrar çekmeye başlayacağım. Ya da durduralım. Bay bay. Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Şimdi pastayı aldık. Eve gidiyoruz.
Herkese bir kez daha merhaba.
Kameramanımıza teşekkür ediyorum. <laughs> Öyle yani şu an yoldayız ve yamulmak istemiyorum.
Ve zirveye doğru
Pasta zarar görmesin istiyorum. O benim kıymetlim.
size ama öncesinde 20'den 10'a hatırlayalım.
Yani kıymetli. Diyecek de bir şey bulamıyorum. Ne bileyim, değişik geldi. Doğum günü kutlayacağım ya.
Haftanın en hızlı çıkanlarındandı.
Bay bay.
19 numarada iki basamaklık düşüşle Havana, iki basamak düşen
Arkadaşlar merhaba. Kamerayı dik çekmişiz. Özür dileriz. Yan çekmeye şimdi başladık. Bay bay.
Arkadaşlar meyve suyu unutmuşuz. O yüzden şimdi Bedirlere gidiyoruz. Bu kadar. Bedirler marketine gidiyormuşuz.
Yani isim vermene gerek yok. Bedirler, Migros, Tansaş bir şey demene gerek yok.
Ha, isim vermeyecekmişim. Markete gidiyoruz.
Markete gidiyoruz yani.
Markete gidiyor. Market.
Markete gidiyoruz, markete.
<laughs>
Bakkala gidiyoruz, bakkala.
Arkadaşlar babam almaya gitti vişneli meyve suyu. Ne yapıyor? Vişneli meyve suyu almaya.
Düzeltiyorum.
Ya, saçlarım ne kadar kötü.
Hiç bana bakmadı, evet.
<laughs>
Kameranın içine girmemeye çalışıyorum.
Ben kesinlikle girmedim şu an. Ay yavaş. <laughs> Ve size bir ışınlanma videosu daha çekeceğim. Şimdi buradan arabadan eve ışınlanacağız. Çok muhteşem bir video oldu. Ha. Bir dakika şunu bir göstermek istiyorum. Merhaba.
Aa,
Oha, sakin ol.
arabanın camlarını sildi.
Arabanın camları. <laughs> En son kuş sıçmıştı.
Süpürdü. Hadi. Şimdi ışınlan, bekle.
Kesinlikle seni... Şimdi ışınlanacağım. Hazır mısınız?
Ha bir dakika, ışınlanamayacağım, bekle.
Hop.
Öyle yapma, şöyle yap.
Tamam.
Şöyle ışınlanalım.
3, 2, 1.
1, 2, 1. Dur dur.
Bence gitmen lazım.
Kardeşiyle kavga eden Irmak.
Ya gerçekten çekmeye başladın mı? Bir dakika, şimdi ışınlanma. Daha demin beceremedik.
Evet hadi.
Hoş. Adı cat. Gördüğünüz gibi evdeyiz şu an. Ya gerçi senin içindeyiz. Eve ışınlayamadık. Ya teknik sorunlardan dolayı eve ışınlanamadık. Tekrar şimdi yürüyelim. Yürüyelim.
Ben araba oldum. Dit dit.
Aa!
Güzel.
Yavaş. Sizi ikizimle tanıştırmak istiyorum. Irmak merhaba. Aynadayım ve evet asansördeyiz. Tamam yavaş.
Ne yapayım şarjda?
Arkadaşlar eve geldim. Şimdi geldik daha doğrusu.
Geldik.
Sare kayboldu. <laughs> Sare Doruk'la oynuyor. Doğum günüm başladığında ben çekmeye devam edeceğim. Şu anlık böyle.
Sen beni hatırlıyorsun değil mi?
Yani WhatsApp neyse. Bay bay.
Hatırlıyorsun.